Efendim merhabalar. Günaydınlar efendim. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şimdi kalkıp da yaşlı bir abla var. Teyze. Abla diye yani abla teyze diyemeyeceğim. Abla diyeceğim. Çünkü gerçekten çok merhametli bir kadın. Adı Şengül. Bir de efendim birkaç kişi var böyle. Yani sosyal medyadan tanıyorum kendilerini. Kalkmışlar oradan işte kadının evinde 10 tane 15 tane yaşlı teyzenin evinde 10 tane 15 tane kedi köpek var. Bunlar iddia olaraktan efendim şunu söylüyorlar. Diyorlar ki ne, biz Şengül sana yardımcı olduk. Akabinde 2 aydır sosyal medyada bu dolanıp duruyor. Şimdi yapılan bir yardım varsa başa kalkılmaz, takasalık olmaz. Ben nereden bileyim sizin o kadına yardım ettiğinizi? Lafları konuşuyorsunuz. O zaman dekont nerede? Neden dekontu sosyal medyada o kadın hakkında konuştuğunuz gibi paylaşmıyorsunuz? Çok ayıp. Oradan oraya laf alıp taşımak, bir de görüntü vermiyorsunuz. İşte ben boşuna demiyorum. Görüntü vermeyen insandan her türlü zarar gelir. Yani bana gelmez. Şengül ablaya da gelmez.
Yapılan iyiliğin dekontu varsa elinizde, o zaman nasıl laf taşı konuşuyorsunuz, yayın açıyorsunuz görüntü vermeden? Evet efendim. Bu dekonttur. Sizin yardım amaçlı göndermiş olduğunuz yurt dışından mı öyle iddia ediyorsunuz? Valilik izni olmadan siz ceza alırsınız. Şengül abla değil. Yurt dışından da olsa, Türkiye Cumhuriyeti'nden de olsa bir insana hayvanları ile ilgili yardım edilecekse, hadi benim sevgilim var. Günnur. Bunu ben herkese söylüyorum. Herkes biliyor. Ama oradan buradan toplamıyorum ben. Ama siz birkaç kişi şebeke halinde kalkıp da o kadına para gönderdiyseniz dekontu da valilik izniyle. Kadın emekli mi? Yok şey mi? Malbora mı içiyor? Size ne lan? Size ne? Boşuna dış devlette yaşıyorsunuz ha. Vallahi billahi. Ne mutlu Türk'üm diyene. Dilim sürçtü. Ne mutlu Türk'üm. Evet doğru. Dilim sürçmedi. Yazıklar olsun size ya. Gerçekten. Bir insan bir insana yardım ederken kalkıp da gündeme getirir mi ya? Benim tek dışa yaptığım gibi. Niye? Tek dış bana gıcıklık yapıyordu. Çayını demliyordum, ekmeğini veriyordum. Bakıyordum ki ne? Alt dudağını indiriyordu. Ondan sonra kızıyordu. Aman işte bir insan bir insandan gıcık aldığı zaman yanında olursa, yanında yediği de gözüne büyür, içtiği de gözüne büyür.
Bunu bırakın, ben çok yaşadım. Çok kültürlü bir insanım, bilgili bir insanım. Ama şunu unutmayın. Dış gurbetçiyiz diyorsunuz, değil mi? Kalkıyorsunuz buradan bir tane kadına, hayvansevere yardımcı oluyorsunuz. Yok efendim, işte şu kadar para gönderdik. Dekont nerede lan? Ha? Dekont nerede? Dekont olsa ne olacak? Kadın ruj da alır, makyaj da yapar, kuaföre de gider, kolleşir de, Marlboro da içer. Sana ne? Size ne? Yo, güneş misin nesin? Sen kendine bak, sen kendini müdafaa edemiyorsun ki ne? Benim hayranıma laf söylüyorsun burada. Yapılan iyilik gerçekten başa kalkılmaz, takazalık olmaz. Ha, ben niye tek dışını açlattım onu da söyleyeyim. Çünkü tek dışın zaten bundan önceki videolarımda anlattım. YouTube kanalımda var. Tekrar tekerrür mükerrür etmekten mükerrerin sonucu yok. Yani. O yüzden kalkıp da gelelim hani bu Öykü Ay zamanında. Öykü Ay'ı ben çok seviyorum. Neden seviyorum? Öykü Ay'ı ben Biricik Sultan Konya huzur evinde yatarken orada ziyaret etti kendisini. Ama Cansın bebeği da kalkıyor birini buraya almış. Uğur'un da suçu yok. Uğur'dan da buradan özür diliyorum.
Ha beni versin, versin. Versin. Özür dilemiyorum, pardon. Dilemiyorum. Kalkmış birisini almış sağ koluna, ondan sonra onu bana karşı kışkırtıyor. Yetmiyormuş gibi burada konuşulacak şeyler vardır, konuşulmayacak şeyler vardır. Evet, ben MİT müsteşarlığına gittim. Hala gidiyorum. Bana da geliyorlar buraya, evime. Dernekler, LGBT, asılsız olan LGBT dernekleri hakkında bilgi veriyorum. Buna Günnur telefonla şahit, eski eşim Fuat beni arabamla götürdü. Şahit. Kalkmış orada diyor ki ne Cansın? Böyle şeyler söylenir mi? Söylenir. Çünkü niye? Sen de derneğin üyesisin. Sen de FETÖ'den işbirliği yapıp milyon dolar fonları alıp Kanada'ya kaçıp kaçan sensin. Ben hala Dikmen'deyim. Ankara'nın göbeği Çankaya'dayım. Aramızdaki fark ne? Sen Merter yağmacısın, ben de Hoşdere faresiyim. Faresiydim. Buse Kılıçkaya, Seyhan Arman, yaşlı, neydi o kadının adı? Belgin, Görkem, hepsinin orada MİT müsteşarlığında fotokopilerini gördüm. Gösterdiler bana. A'dan Z'ye. Günnur hiçbir konuda yalan konuşmaz. İstediği kadar beni sevsin. Ama o da vardı gittiğimizde.
O yüzden dernek denilen bir şey yoktur. Külliye vardır. Beştepe vardır. Önce Allah, Beştepe külliye. Ondan sonra ekabili. Yani kalkıp da böyle pankart açıp yok. Mübarek Ramazan ayında oramızı buramızı açıp da biz buyuz. Hakkı Bulut gene güzel bir şarkı okumuş. Ben buyum seversen diyerekten siz kalkıyorsunuz yeni nesil olan ne kadar güzel. Bugün çıktım işte sokak röportajı yaptım insanlarla, ne kadar halkla barışık bir Sibel Baysal'ım. Ama siz böyle devam ederseniz dernek olaraktan, hatırlıyor musunuz bir zamanlar bir paket bir kutu prezervatifle kandırıyorlardı. Şimdi o da yok. Derneğin avukatı varmış, avukatları varmış. Nerede? Benim bildiğim avukatlar baroda olur veya adliyede olur veya TCK'da cumukta olur. Suçluda, zanlıda, sanıkta, mağdurda, mağdurede. Bunlar da olur. O da devlet atar. Yani böyle bir şey yok. Olamaz. Bunlar olduğu süre içerisinde FETÖ'yle işbirliği yapıp yurt dışından milyon dolar fonları getirttirip de vergi tabelası açsa dahi sonuçta bizim sırtımızdan. Biz kimiz? Bize ne diyorlar? Ben translığı kabul etmiyorum. Benim pembe kimliğim var. Ben kadınım. Öteki de diyor ki ne? Ben diyor gayim diyor. Öbürü de diyor ki ne? Hani FETÖ'yle işbirliği yapan. Ha, ötekileştirilmeye diyor. Hayır diyor, pankart açın diyor. Çünkü talimat nereden geliyor? Amerika'dan geliyor. Kimden? FETÖ'den geliyor bunlara.
FETÖ bunlara parayı gönderiyor. Bunlar saftirik olan travestileri de ellerine pankartları veriyorlar. Ondan sonra biz dönmeyiz, biz ibneyiz. Mübarek Ramazan ayında oralarını buralarını açıyorlar. O zaman halk bize nasıl bakacak? Külliye hangi maddeyi, hangi kanunu, hangi TCK'yı bize çıkartacak? Çıkartmaz. Geberin der. Pislik travestiler. Geberin der. Yani bugün kaç kişi vardır ameliyat olmadan cezaevlerinde? Sadece Ankara'da değil. Tek tekler hücresinde yatıyorlar. Bir araya koymuyorlar. Pembe kimlik olanları kadınların içerisine koyuyorlar. Peki yurt dışından gelen o milyon dolar fonlarla kalkıp bizim sırtımızdan kazanan dernekler, hayali dernekler, LGBTİ dernekler, travesti dernekleri neden cezaevindeki o tek teklerde yatan diyorsunuz ya, işte eşitlik, carttır, curttur, şudur budur, travesti, transseksüel, LGBT, lezbiyen, yani o şekilde ablem kuramazsınız. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin tek bayrağı vardır. Ay yıldızlı. Kırmızı, şanlı al bayrağı vardır. O zaman size de ihtiyacımız yok. Çünkü Adalet Bakanımız içeride olan trans mahsup olan arkadaşlarımıza karavana da veriyor, kıyafet de veriyor, eğitim de veriyor. Siz Türkiye'ye giremediğinizden dolayı orada kudurun, orada kalın. Interpol aracılığıyla illaki belki değil, illaki günü geldiğinde Sevgili başkanı, külliyedeki Tayyip Erdoğan beyefendi sizleri alıp buraya getirip tekniklere koyacak. Tıpkı Sedat Peker'i 4 gün öncesine kadar ötüyordu ya. Getirtirdi başkanım. Külliyedeki başkanım.